Evet, bugünkü dersimizde e, katma protokolün e, imzalanması, geçiş dönemine geçilmesi e, ve özellikle bin dokuz yüz seksenli yıllarla birlikte ilişkilerdeki gelişmelerden bahsedeceğiz. E, bu katma protokolün bir geçiş dönemi olduğundan bahsetmiştik. E, daha önceki dersimizde özellikle mülteci krizi sebebiyle e, mülteci alanında Türkiye A B arasında ne gibi bir e, işbirliği var, ilişkiler nasıl gelişti ve bu vize serbestliği süreciyle nasıl bağlantılandırıldı? Bu konulara değinmiştik. Fakat ondan önce tarihsel akış içinde e, ilişkilerin ilk e, kurulduğu dönemler, Türkiye'nin ortaklık başvurusunda bulunması, buna o dönemki Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun nasıl bir yanıt verdiği, e, bu süreç ve başvuru sonucunda ortaklık anlaşmasının imzalanması gibi konulara değinmiştik. Ortaklık Anlaşması'nın da Ankara Anlaşması olduğunu ve ilişkilerde önemli bir hukuki dayanak oluşturduğunu e, bahsetmiştik bu konulardan. E, Avrupa Topluluğu ile ortaklığın gelişimine baktığımızda <clears throat> bu bin dokuz yüz altmış üçte on iki Eylül'de imzalanan Ankara Anlaşması'nın büyük bir önemi var. Hala da e, ilişkilerin temelini oluşturan e, önemli bir hukuki belge. E, Avrupa Birliği'nin de temel hukuki belgeleri arasında yer alıyor bu tür uluslararası anlaşmalar. Yine e, bugünkü anlaşmalarla karşılaştırdığımızda da son derece kapsamlı olduğundan da bahsetmiştik. E, Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun temelini oluşturan dört özgürlükle ilgili hükümler olduğundan bahsetmiştik. Yani e, malların e, serbest dolaşımı, hizmetlerin serbest dolaşımı, e, emeğin, işçilerin serbest dolaşımı ve e, aynı zamanda da sermayenin serbest dolaşımı, bunlara yönelik hükümler var. Ancak çerçeve anlaşma demiştik. Yani bunun uygulanması için iki tarafın da çalışması gerekiyor ve e, protokollerle e, buna işlerlik kazandırmaları gerekiyor. Ortaklığın gelişmesi için de üç aşamalı bir süreç öngörüldüğünden bahsetmiştik. Hazırlık, geçiş ve son dönem olarak. E, hazırlık dönemi bin dokuz yüz altmışlı yıllarda devam ediyor. Daha çok Türkiye ekonomisinin Avrupa'dan yardımla biraz daha geliştirilmesi ve ortaklığa hazırlanmasını amaçlıyor. Daha sonra geçiş dönemi var. Bu geçiş dönemi özellikle son dönemin temel dayanağını diyelim oluşturan Gümrük Birliği'ne de aynı zamanda bir hazırlık dönemi, gerekli hazırlıkların yapılması, gerekli gümrük indirimlerinin yapılması bu süreçte öngörülüyor. Ee, yine özellikle Ankara Anlaşması'nda e, Türkiye'nin ileride üye olması ile ilgili de bir e, meşhur bir yirmi sekizinci madde olduğundan bahsetmiştik. E, yani Türkiye e, Topluluğa e, üyelikten kaynaklanan yükümlülükleri üstlenebilme kapasitesine geldiğinde, hazır olduğunda o zaman iki taraf da üyelik olasılığını inceler e, şeklinde bir e, madde içeriyor. Bu da tabii otomatik bir geçiş değil belki tam üyeliğe, ancak e, Türkiye'nin e, üyelik içinde ileride düşünülebileceğini söylüyor ve Türkiye'ye aslında yol gösteriyor ve Avrupa topluluğunun da kapısının e, Türkiye'ye ileride açık olabileceğini gösteriyor. Bu da tabii ilişkiler açısından çok önemli bir dayanak oluşturuyor. Yani sadece bir ticaret ilişkisi değil ama ileride üye olarak tam katılımı, bütünleşmeyi öngören bir ilişki. Ortaklık da aslında bu anlamda Türkiye'yi bu üyeliğe hazırlayan bir e, araç oluyor. Bir hukuki ve e, teknik, idari bir araç haline gelmiş oluyor. Eee, geçiş dönemine geçilmesiyle ilgili e, farklı görüşler olduğundan da daha önce bahsetmiştik. E, Devlet Planlama Teşkilatı içinde özellikle daha şüpheci yaklaşan bir yaklaşım var bu konuya. E, Türk ekonomisinin özellikle sanayi, imalat sektörünün e, böyle bir ortaklığa henüz hazır olmadığını düşünüyorlar ve diyorlar ki Türk ekonomisi rekabet edecek düzeye gelmeden e, geçiş dönemine geçmemeliyiz. Önce kendi endüstrimizi, kendi sanayimizi geliştirmeliyiz ve ancak rekabet edebilecek düzeye geldiğinde geçmeliyiz diyor. E, aynı zamanda Avrupa Topluluğu sürecinin Türkiye'nin dış ilişkileri üzerine ipotek koyabileceğini, Türkiye'yi Avrupa topluluğuna bağımlı hale getirebileceği düşünülüyor ve bunun yerine Türkiye'nin daha az gelişmiş ülkelerle bir in, entegrasyona girmesini ve burada daha e, diyelim e, faydalanabileceği gibi bir görüş var. Özellikle bu hani üçüncü dünyacı görüş, daha Türkiye'nin e, daha çok gelişmekte olan e, ülkelerle işbirliği içinde olması gerektiğini düşünen bir görüş. Burada hem e, özellikle bir kısım tabii daha kültürel e, şekilde daha böyle İslamcı bir dünya görüşünün de burada egemen olduğunu görüyoruz. Bir de daha böyle sosyalist bir e, yaklaşım da var aynı zamanda. Yani bu tür e, Batı ile olan ilişkilerin aynı zamanda bir kapitalist düzenle olan e, yakınlaşma, eklemlenme olarak da yorumlayan bir yaklaşım söz konusu. bin dokuz yüz altmış dörtte kurulan bu Regional Cooperation for Development adlı örgüt, Türkiye, İran ve Pakistan'ın içinde olduğu Ekonomik İşbirliği Örgütü, bu Türkiye için daha uygundur deniyor. Bu daha sonra bin dokuz yüz seksen beşte ECO'ya dönüşüyor. Öte yandan e, Devlet Planlama Teşkilatı'nın bu daha böyle planlamacı, e, Türkiye'nin özellikle Türkiye'deki bebek sanayilerin e, gelişimine e, öncelik veren ve Türkiye'de bu süreç içinde gümrük duvarlarının yüksek olması gerektiği ve içerideki sanayinin e, korunması gerektiğini düşünen görüşe karşın Avrupa topluluğuyla ilişkilerin e, öncelikli olduğunu düşünen Dışişleri Bakanlığı var. Dışişleri Bakanlığı buna daha çok bir hani uygarlık projesi olarak da bakıyor ve e, Türkiye'nin e, Cumhuriyet'le birlikte özellikle daha da öncesinden belki özellikle e, Osmanlı dönemindeki reformlarla ama tabii Cumhuriyet'le birlikte e, Batı tipi bir ulus devlet oluşturarak artık e, hedefini daha çok Avrupa olarak belirlediğini ve e, Avrupa topluluğunun Türkiye açısından dış ilişkilerde de ön, e, öncelikli bir konumda olduğunu ifade ediyor ve e, bu tür işte Regional Cooperation for Development gibi organizasyonlar Türkiye için Avrupa topluluğunun önemiyle karşılaştırılamaz diyor. O yüzden ne olursa olsun biz bu ilişkileri hızlı bir biçimde ileriye doğru geliştirmeliyiz diyor ve o geçiş dönemine de e, bir an önce geçilmesi gerektiğini düşünüyor. Yani böyle bir e, farklılık da bundan daha önce bahsetmiştik. Farklılık e, devam ediyor. E, Katma protokol e, Türkiye işte bin dokuz yüz altmış yedi yılında başvuruyor. Artık geçiş döneminin koşullarını görüşelim. E, hazırlık dönemini e, şu burada sonlandıralım, geçiş dönemine geçelim diye. E, Katma protokolde yirmi üç Kasım bin dokuz yüz yetmiş yılında imzalanıyor. E, ve bin dokuz yüz yetmiş bir yılında anlaşmanın ticari hükümlerini yürürlüğe koyan geçici anlaşma e, uygulanmaya başlıyor ve e, bir bir bin dokuz yüz yetmiş üç itibarıyla da katma protokol yürürlüğe giriyor. E, biraz müzakere onay sürecinde gecikmeler olduğu için önce geçici anlaşma, daha sonra katma protokolün yürürlüğe girdiğini e, görüyoruz. E, katma protokol bu geçiş döneminin e, koşullarını belirleyen bir şey aslında. Yani Ankara Anlaşması'na aslında e, hükümlerine işlerlik kazandırmayı hedefliyor ve ortaklığın geçiş döneminin koşullarını belirlemiş oluyor. E, son döneme geçiş aslında bu. Yani ortaklığın tam olarak şekilleneceği son döneme geçiş öngörülmüş oluyor. Temel ülker, ilkeler karşılıklı ve dengeli yükümlülükler esasında bir gümrük birliğinin gitgide yerleştirilmesi e, hedefleniyor. E, ve bin dokuz yüz yetmiş birden itibaren Avrupa Topluluğu Türkiye'den ithal ettiği sanayi ürünlerine koyulan vergileri sıfırlıyor. Türkiye ise gümrük vergilerini on bir ve yirmi iki yıllık iki takvim uyarınca e, gerçekleştirecek deniyor. İndirimleri gerçekleştirecek e, deniyor. E, o dönem zaten Türkiye'nin e, çok fazla sanayi ürünü ihraç ettiğini söyleyemeyiz Avrupa topluluğuna. Daha çok tarım ürünleri, işte üzüm, incir, tütün gibi daha çok tarım ürünlerinin ihraç edildiği görülüyor. O yüzden bu Avrupa topluluğu için çok büyük fedakarlık değil, sanayi ürünlerine vergileri sıfırlaması. Ancak kota uygulamaları hala devam ediyor. Özellikle tekstilde devam ediyor. Türkiye ise dediğimiz gibi Gümrük Birliği vergilerini indirmeyi taahhüt ediyor bir geçiş süreci içinde ve iki farklı liste, iki farklı ürün grubu oluşturulmuş oluyor. on bir yılda bu gümrük indirimlerini gerçekleştirecek olan ürünler ve sektörler, yirmi iki yılda gerçekleştirecek olan sektörler. Burada hocamız Profesör Doktor Haluk Kabaelioğlu bu durumu anlatır ve sanayicilerin o dönemde nasıl reaksiyon verdiklerini de ifade eder ve der ki hani sanayiciler kendi aralarında konuşuyorlardı. İşte on bir şey olan, yani on bir yılda geçmesi öngörülen sektörlerdeki sanayiciler diğerlerine derlerdi ki o siz ense yapacaksınız, yirmi iki yıla yaydınız, hani siz şanslısınız ama bizim on bir yılda daha hızlı bir süreçte e, bu süreci gerçekleştirmemiz gerekiyor derdi. E, böyle işte daha hassas görülen diyelim sektörler yirmi iki yıllık listeye konuyor. E, Türkiye'nin e, nispeten daha rekabet gücüne sahip olduğu sektörler ve e, gümrük indirimlerinin çok fazla e, etkilemeyeceği düşünülen sektörlerde on bir yıllık e, takvime yerleştiriliyor. Aynı zamanda süreç içinde e, Türkiye'nin Avrupa e, topluluğunun ekonomi politikalarına yakınlaştırılması, işte devlet yardımları gibi konularda ya da e, fikri mülkiyet gibi konularda e, daha e, ekonomi anlamında da mevzuat anlamında da yakınlaştırılması öngörülüyor. E, Katma protokolün daha sonra yine e, özellikle bu vize serbestliği sürecinde bahsettiğimiz e, kırk birinci maddesi de çok önemli. Bundan daha önce bahsetmiştik. E, özellikle e, hizmet serbestliği anlamında e, hizmet sunumu için e, iki tarafın da karşılıklı olarak e, mevcut durumu koruması ve bunu daha kötüleştirecek, daha kısıtlayıcı hale getirecek önlemler almaktan kaçınması öngörülmüştü. Standstill clause'u denmişti. Bundan bahsetmiştik. bin dokuz yüz yetmişli yıllara baktığımızda özellikle bu katma protokolün uygulanması ile ilgili olarak çok uygun bir ortam olmadığını görüyoruz. Ve bu indirimler aslında zamanlı bir şekilde, düzenli bir şekilde gerçekleştirilemiyor. Türkiye bunları askıya almak, ilişkileri durdurmak noktasına geliyor. Tabii bin dokuz yüz yetmişli yıllar yine bütün dünyada aslında oldukça çalkantılı yıllar. Bu İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulmuş olan düzenin de değişim rüzgarları karşısında oldukça zor bir dönemden geçtiği yıllar. Ekonomik ve siyasi sorunlar tüm dünyada olduğu gibi Avrupa topluluğunda da hissediliyor. Bu İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki Bretton Woods sisteminin, bu para sisteminin çökmesini görüyoruz. İşte Amerika Birleşik Devletleri bu altın diyelim altına olan konvertibilitenin ortadan kalktığını ifade ediliyor. Bundan sonra bir dalgalı kur sistemine bir geçiş söz konusu. Bu diyelim kontrollü sistemden çıkılmış oluyor. Daha sonra bin dokuz yüz yetmiş üç yılında petrol krizi geliyor. Özellikle enerjide dışarıdan ithalata bağımlı olan Avrupa topluluğu ülkeleri bundan olumsuz etkileniyorlar. Petrol fiyatlarının artışından olumsuz etkileniyorlar. Avrupa topluluğunda o dönem durgunluk, işsizlik gibi sorunlar yaşanmaya başlıyor. Özellikle stagflasyon dediğimiz, yani durgunluk ve enflasyon aynı anda yaşanması gibi bir durumda yaşanıyor. Bu tabii Avrupa topluluğu açısından önemli bir sorun. Aynı zamanda tabii yeni yeni e, rakipler çıkmaya başlıyor Avrupa topluluğuna. Özellikle e, Güneydoğu Asya'da Japonya başta olmak üzere yavaş yavaş bir hareketlenme olduğunu görüyoruz. E, bu delokalizasyon dediğimiz sanayinin daha emeğin ucuz olduğu bölgelere geçişi o dönemlerde yavaş yavaş başlıyor. Bundan sonra tabii çok daha fazla hızlanıyor.
Avrupa Topluluğu dış ilişkilerinde bir çeşitlenmeye gitmeyi düşünüyor. Yine bu dönemde Avrupa Topluluğu'nun sadece ekonomik bazda bir topluluk olmaktan çıkarak biraz daha dış politikada, güvenlik alanında da etkili olmaya çalıştığını görüyoruz. Avrupa Siyasi İşbirliği Mekanizması kuruluyor. Bu daha önce de bahsettiğimiz gibi oldukça gönüllü işbirliğine dayanan, Avrupa Topluluğu'nun resmi yapısının içinde olmayan bir e, süreç. Çok teşekkür. Teşekkürler. Evet. Burada bitirelim.